Merhabalar, Cesaret Atölyesi kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle öz değer konusunu işleyeceğiz. Şimdi sözü değerli üstadımız Ziya Ustaoğlu'na bırakıyorum. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Sevgiler, selamlar. Evet, öz değer kavramını bugün açıklamaya çalışacağız sizlere. Öz değer duygusu kişinin öncelikle kendisine olan değerlilik duygusuyla alakalı. Şimdi biz kendimizde olan bir şeyi başkasına yansıtabiliriz, hayatımıza yansıtabiliriz, ilişkilerimize, iletişimimize, işimize, sosyal hayatımıza, yani hayatımızın tamamına yansıtabiliriz. Kişi kendini değerli hissediyorsa, kendi değerinin farkındaysa bunu tabii ki tüm hayatına yansıtabiliyor. Ama bunun farkında değilse ya da kendini değersiz görüyorsa bu da tabii ki haliyle tüm hayatının tamamına yansıyor. Bir kişinin öz değer duygusuna sahip olduğunu anlayabilmemiz için önce onun kendi değerinin farkında mı, değil mi? Onu gözlemlememiz gerekiyor. Tabii bunu hem kendimizi gözlemleyebildiğimiz gibi karşımızdaki insanı da gözlemlemek suretiyle anlayabiliyoruz. Kendisini değerli hisseden bir insan, değerli olmayı hak ettiği inancına sahip olan insandır. Ve bu inancına yönelik de tutum geliştirir, davranış geliştirir, söylemleri, konuşmaları, e, kararları, içsel onaylı kararlar alır. Yani sürekli bir karar alırken, bir tercih yaparken, seçim yaparken dışarıdan onay alma ihtiyacı hissetmez. Kendi özüne güvenerek içinden geldiği gibi hareket eder. Öncelikle öz değer kavramının ortaya çıkışı e, tabii bu şekilde.
Peki hocam, kişi e, öz değer kavramına sahip olduğunu ve bunu içsel, içselleştirdiğini anlayamazsa e, nasıl bir şey, nasıl bir duygu yaşar? Yani kendini değersiz hisset, zaman zaman insanların kendini değersiz hissettiği anlar oluyordur. Bunun da e, çok ciddi psikolojik sonuçları olduğunu biliyoruz.
Kesinlikle. Şimdi öz değer duygusundan mahrum olan bir insan, yoksun olan bir insan öncelikle içine kapanıktır. Bu içine kapanıklık hali aile yaşantısına, sosyal hayatına, iş ilişkisine, hayatının tamamına yansır. Bir kere ilişkilerinde zaten sağlıklı ilişkisi olmaz, iletişimi olmaz. Çünkü sürekli bir kurban psikolojisi içerisindedir. Sürekli kendini suçlama, eleştirme duygusu içerisindedir. Dolayısıyla önce bunun farkında olması gerekiyor kişinin. Bizim farkında olmadığımız ve kabul etmediğimiz hiçbir şeyi değiştirme şansına sahip değiliz. Önce farkında olacağız, kabul edeceğiz. Sonra zaten biz değerliyiz. O değerlilik duygusu yani Yüce Yaradan'ın bize bahşetmiş olduğu bir duygu.
Yani bizi değerli yapan zaten varlığımız, özbenliğimiz. Bunun farkında olmamız gerekiyor. Sadece yapmamız gereken bunun farkında olup bu öz değer duygusunu açığa çıkarabilmek ve hayatımızın tamamına yansıtabilmek.
Başka neler söyleyebiliriz hocam? Yani e, bazı insanlar psikolojik problemleri var. Kendini çok değersiz hissediyorlar. E, başkalarını suçluyorlar. Başka insanlara suç buluyorlar.
Suçlama eylemi kişinin kendisini suçlaması ya da karşı tarafı suçlaması şeklinde olursa olsun ikisi de hatalı bir davranış kalıbı. Suçlama yerine sorumluluk duygusu sahip olması gerekiyor bir insanın. Sorumluluk duygusuna nasıl sahip olacak? Kişi önce yaşam amacının, kendi değerlerinin farkında olması gerekiyor. Bir insan birçok hayatta başarmak istediği, gerçekleştirmek istediği hedefleri vardır, değil mi? Bu hedefler gerçekten gerçekleştiğinde kişiyi mutlu edecek mi? İçsel huzura sahip olabilecek mi kişi? Bunu anlamasının yolu da kendi değerler süzgecinden geçirmesi gerekiyor hedeflerini. Hedeflerim, amaçlarım benim yaşam amacımla ve öz değerlerimle uyumlu mu değil mi? Bunu analiz ettiğinde ve harekete geçtiğinde zaten o öz değer duygusuyla bütünleşeceği için bu aynı zamanda içsel anlamda kişiye bir motivasyon duygusu kazandırıyor ve hedeflerini gerçekleştirme noktasında kişi daha inançlı, daha ateşli ve tutkulu bir şekilde harekete geçebiliyor, cesaretli bir şekilde.
Evet, peki e, insanlardaki özdeğer duygusunu e, daha iyi hissetmesi için e, biraz da kendine güvenmesi gerekiyor. Yani özdeğer duygusu eksik insanlar kendine güvensiz insanlardır. E, kendi kendine olan güvenlerini artırmaları için onlara neler tavsiye edersiniz?
Öncelikle kişinin kendini olduğu gibi kabul etmesi gerekiyor. Yani bizim her insanın her konuda mükemmel olması mümkün değil. Benim güçlü olduğum bir tarafım sizde zayıf olabilir. Sizin çok güçlü olduğunuz bir alanda ben zayıf olabilirim. Zaten bizim hani sosyal varlıklar olmamızın ve birlikte yaşamamızın amacı nedir? Birbirimize destek olmamızdır.
Evet.
Birbirimizin yarım kalmış taraflarını tamamlamaktır. Dolayısıyla ben kendimi olduğum gibi kabul ettiğimde, eksiğimle, gediğimle, fazlamla o şekilde kabul ettiğimde zaten kendi değerimin farkında olmuş oluyorum. Dolayısıyla burada fazla işte kendimizi yıpratmaya, kasmaya gerek yok. Olduğu gibi kabul edip cesaretli bir şekilde adım atmak.
Evet.
Varsa tabii ki hedeflerimizi gerçekleştirme noktasında ihtiyaç duyduğumuz alanlar, eksiklerimiz, yetenek anlamında, bilgi anlamında bunları geliştirmek için harekete geçebiliriz. Yani e, insanlar Doğuştan belki bazı konularda yetenekli olmayabilir. Ama bunu üzerine giderek gerçekten seviyorsa ve istiyorsa o alanda kendini geliştirmeyi öğrenerek, pratik yaparak, üzerine düşerek kendisini geliştirebilir.
Evet ama bir taraftan da herkesin bir kapasitesi vardır.
Mutlaka.
Kapasitenin üzerinde çıkmayacağız yani.
Mutlaka. Kişinin hedeflerini belirlerken öncelikle hedeflerin ulaşılabilir olmasına dikkat etmesi gerekiyor.
Olması gerekiyor. Evet. Evet. Teşekkür ederiz hocam. Başka ekleyeceğim bir şey var mı?
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza, ağzınıza sağlık.
Herkese iyi akşamlar, selamlar.
İyi akşamlar herkese.
Sağ olun.